Sevgili arkadaşlar, sorumuzda f ve g fonksiyonları verilmiş. Şimdi burada grafiklerimiz de verilmiş. Bizlerden istenen ifadeye baktığımızda önemli olan nokta şu. Fx çarpı gx arkadaşlar küçüktür 0 isteniyor. Fx x ekseni kestiği noktalar bizim için eksi 2'ye 4 olduğundan dolayı fx'in kökleri eksi 2'ye 4'tür. Şimdi gx'e baktığımızda gx'imiz arkadaşlar x ekseni sadece 2'de kesiyor. Demek ki gx'in kökü 2'dir. Hemen ortak bir tablo çizeceğim. 3 tane kökümüz var arkadaşlar. Şöyle çizdim. Şimdi dikkat edecek olursanız en küçük eksi 2, 2 ve 4'ümüz var. Şimdi 4'ten sonra fx'imiz x eksenin üstünde, gx'imiz x eksenin üstünde, biri artı biri eksi. Demek ki eksiyle başlayacağız. İkisinin çarpımı. Eksi artı eksi artı diyeceğiz arkadaşlar. Bizden istenen bölge negatif bölge, bu ikisi oluyor. Eşitsizliğimize eşitlik olmadığı için yuvarlaklar boş yuvarlak olacak, unutmuyoruz. O zaman eksi 2 ile 2 aralığı, birleşim 4 ile artı sonsuz aralığı. Şimdi eksi 3 ile eksi 2 aralığına baktığımızda arkadaşlar böyle bir aralık olmaz. Eksi 2 ile 4 baktık. Arkadaşlar eksi 2 ile 4 arasında şuradaki bazı değerler olmayacak, olmaz. 2 ile 4 diyor. Yani 2 ile 4 arasında hiçbir değer alamayız, olmaz. 3 ile 4 diyor. Arkadaşlar 3 ile 4 olmaz. Ama 0 ile 2, bakın şuraya biz 0 yazdığımızda 0 ile 2 aralığını alabiliriz arkadaşlar. Çünkü alacağımız bu aralık bizim az önce yazdığımız çözüm kümesi olan aralıkta yer alıyor. Doğru cevap E seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda ABC eşkenar üçgen tanjant alfa soruluyor. Şimdi EC AE'nin iki katı. EC hemen EC'ye AB'nin iki katı olacak şekilde. Şöyle hatta AE'ye ben K dersem EC'miz 2K olacak. Demek ki toplam 3K. Ama ben şöyle diyorum. Ben buraya 4K dersem o zaman burası 2K olmuş oldu. Şimdi ben şuradan bir tane dik iniyorum arkadaşlar. Neden dik indim? Eşkenar üçgen olduğu için burası 60, burası 30 derece olacak. 90'ın karşısı K ise 30'un karşısı bizim için arkadaşlar, hatta 90'ın karşısı 2K ise 30'un karşısı bizim için K'dır. Şimdi bir kenarı 6K olan bir eşkenar üçgende ben C'den D'ye dik indiysem onu 3K 3K ne yapmıştır? 2'ye bölmüştür. K'sı buradaysa 2K'sı buradadır arkadaşlar. Tamam.
Peki 30'un karşısı K ise 60'ın karşısı burası K kök 3 olacaktır. Ayrıca arkadaşlar şöyle bir şey diyebiliriz. Z kuralından alfayı buraya taşıyabilirim. Bizlere tanjant alfa soruldu. Tanjant alfa karşı bölü komşudur arkadaşlar. Karşımız 2K, komşumuz K kök 3'tür. K'lar birbirini götürdü. Tanjant alfamız 2 bölü kök 3 gelmiş oldu. Hatta kök 3'le de genişlettiğimizde 2 kök 3 bölü 3 cevabımız olacak. Doğru cevap C seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda birim çember üzerinde başlangıç kenarı OX olan ve ölçüsü 210 derece olan açının çemberi kestiği noktanın koordinatları bizlere sorulmuş. Öncelikle biz bir tane birim çember çizmeye çalışalım. Şöyle büyükçe çizelim, her şeyi görelim arkadaşlar. Evet, şimdi bir tane de arkadaşlar 210 derece, 180'den 30 derece fazla. Şöyle bir şey olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi ben bundan sonra diyorum ki bu noktanın koordinatlarına ihtiyacım var. Burası tamamı 180, 210 derece olması için burasının 30 olması gerekiyor. Hemen şuradan aşağıya doğru arkadaşlar bir tane dik inelim. Hemen şuradan aşağı doğru bir tane dikimi indim. Daha sonra dedim ki burası 90 derece ise burası bizim için artık 60 derecedir. 30, 60, 90. Hipotenüs arkadaşlar birim çember olduğu için 1. 30'un karşısı hipotenüsün yarısıdır. 1 bölü 2. 60'ın karşısı ise 30'un karşısının kök 3 katıdır. Yani kök 3 bölü 2. Tabi negatif bölgede olduğu için buradaki noktamız arkadaşlar A noktası ise A noktamız eksi kök 3 bölü 2, eksi 1 bölü 2 olmak zorundadır. Şıklarımıza baktığımızda doğru cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Arkadaşlar sorumuzda ABC dik üçgeninde 2AB 5AD imiş. O zaman AD'ye arkadaşlar, AD bizim için 2K. Hemen AD'ye 2K yazdık. O zaman AB'miz 5K. AB 5K ise burası bizim için 3K olacak. Şimdi evet. Şurada ne diyebiliriz? Şöyle bir baktık. Alfa beta. Tanjant alfa. Tamam. Sinüs beta. Evet. Kotanjant beta'ya ihtiyacımız var. Kotanjant beta. Şimdi neler yapabiliriz? Önce tanjant alfa yazalım. Arkadaşlar tanjant alfa karşı bölü komşuydu. Karşımız BC. Şimdi BC bölü arkadaşlar ne dememiz gerekiyor? Komşu 5K eşitmiş. Sinüs beta. Sinüs beta ne demekti arkadaşlar? Aynı şekilde karşı bölü hipotenüstü arkadaşlar. Karşımız BC. Hipotenüs arkadaşlar buradaki DC uzunluğu.
Bunlar birbirini götürdü arkadaşlar. Buradan direkt DC'ye ben ne yazabilirim? 5K yazabilirim. Bakın burası benim için 5K ise demek ki burası bizim için 4K olacaktır. Şimdi geldik kotanjant beta'ya. Kotanjant beta demek komşu bölü karşıydı. Komşumuz 3K, karşımız 4K. Sadeleştirdik. 3 bölü 4. Doğru cevap B seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda şekildeki küpte C noktası bulunduğu yüzeyin ağırlık merkezi. Demek ki tam ortası. MK 2 birimmiş arkadaşlar. Küpün bir kenarı 2 birimmiş. O zaman bizlere kosinüs alfa soruluyor. ABC üçgeninin bütün kenarlarını bulup arkadaşlar kosinüs teoremini uygulayacağız. Ama tabii bu kenarları bulmak hemen olmayacak. Yani kolay olmayacak. Şöyle bir çizilebilecek bütün dik üçgenleri oluşturmaya çalışıyorum. Öncelikle şuradan aşağıya bir dik indik. Daha sonra arkadaşlar bu iki noktayı birleştirdiğimizde burası bizim için arkadaşlar bir dik kenar, yani dik üçgen oluşacak. Kenarlarımız birebir ayrılmış. Orta nokta olduğu için C'miz buralarda birebirdir. Demek ki bu noktamız kök 2 olmak zorunda. Yüksekliğimiz de bizim için ne olacak? Yine 1 birim olacak. Bakın burada oluşturduğumuz, ben buraya mesela K dersem AKC üçgenimiz bir dik üçgendir. Şöyle dik kenarları olan bir üçgendir. Hatta biraz daha güzel çizmek istiyorum. Evet. Şöyle bir dik üçgen çizelim arkadaşlar. Şu şekilde, hatta şöyle bir gösterebilirsem. Evet. Tam olmadı ama evet. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi ben buraya 90 derece dersem burası kök 2, burası 1. Pisagor'dan arkadaşlar burasını kök 3 olarak ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Yani burası bizim için kök 3 birim uzunlukta. Peki hocam diğerlerini nereden yapacağız? Diğerlerini de aynı taktikle arkadaşlar tek tek bulmaya çalışacağız. Şimdi B'den aşağıya doğru arkadaşlar bir tane dik çektim. Daha sonra A ile birleştirdim. Bakın orada da yine ne oluştu? Bir dik üçgen oluştu. Buraları 1 dersem burası 90 derece. Burası kök 2 gelmiş olacak. Burası 2 birim. Oradaki dik üçgenimiz de şöyle bir dik üçgen arkadaşlar. Şu şekilde kök 2'ye 2 birim. Pisagor'dan arkadaşlar burası kök 6 gelecek. Yani BA uzunluğumuz bizim için kök 6 olacak. Burası kök 6 arkadaşlar. Peki BC uzunluğunu nasıl bulacağız? Yine aynı şekilde bakın karşıya doğru arkadaşlar şöyle birleştiriyorsunuz. Aşağıya doğru şöyle çektiğimizde burası bizim için bir dik üçgen oluşacak. Burası 2, burası 1. Şöyle bir dik üçgenimiz arkadaşlar. Burası 2, burası 1. Burası kök 5. Yani şurası bizim için kök 5 uzunluğunda. İçerideki ABC üçgenimizi çizmek gerekirse şöyle bir üçgenimiz var.
Kenarlarımız A, B, C olmak üzere kök 3, kök 6 ve kök 5. Aradaki açımız alfa ve bizlere kos alfa soruluyor. Hemen kosinüs teoremini yazmaya başlıyorum. Arkadaşlar kök 5'in karesi eşittir kök 6'nın karesi artı kök 3'ün karesi eksi 2 çarpı kök 6 çarpı kök 3 çarpı kosinüs alfa. Hemen buradan 5 eşittir 6 artı 3 eksi 2 kök 18 olacak. Kök 18 demek 9 çarpı 2'den 3 kök 2'dir. 2 ile de çarparsanız 6 kök 2 çarpı kosinüs alfa gelecek. Hemen bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atacağım. 9'dan 5 çıkarttığımızda 4 gelecek. 6 kök 2 çarpımında kosinüs alfa eşittir 4. O zaman her iki tarafı 6 kök 2'ye bölersem kosinüs alfamız buradan 4 bölü 6 kök 2 gelecek. Hatta kök 2 ile de burayı genişlettiğimizde 4 kök 2 bölü 12 gelecek. Sadeleştirme işlemi yaptığımızda da 4'e böldüğümüzde kök 2 bölü arkadaşlar 3 olmuş olacak. Şimdi şıklarımıza baktığımızda doğru cevabımız B seçeneğidir. Arkadaşlar sorumuzda bizlere sin x cos y, cos x sin y'nin toplamları verilmiş. Sin x artı y'nin eşiti soruluyor. Öncelikle her iki tarafın arkadaşlar bunların teker teker karelerini alıp işlem yapmamız gerekecek. Önce karelerini alıyorum. Birincisi sin kare x artı 2 tane sin x çarpı cos y artı cos kare y eşittir 4 bölü 9. Diğerine geldiğimizde burası bizim için cos kare x artı 2 tane kosinüs x çarpı sinüs y artı sin kare y eşittir 1 bölü 16. Şimdi arkadaşlar ben bunları taraf tarafa toplayacağım ama sin kare ile cos karenin toplamı 1 gelecek. Cos kare y ile sin kare y'nin toplamı gene 1 gelecek. Artı bu ikisini ise iki parantezine alıyorum. Bakın sinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs y çarpı kosinüs x eşittir bu ikisinin toplamı arkadaşlar. Ben burayı 9'dan burayı 16 ile genişletiyorum. Ne geliyor burası? 64 gelecek. Buradan 9 gelecek arkadaşlar bu ikisinden. Şöyle diyelim. Bölü 9 çarpı 16 96 kere 4 54 144 gelecek. Yani burası 73 bölü 144 olacak. Bakın ben buradan artı 2'yi karşıya atıyorum ve her tarafı 2'ye bölüyorum. Buradaki ifadenin ne olduğunu biliyorum. Sinüs x artı y'nin açılımı olduğunu biliyorum. Eşittir diyorum. Şimdi ben 73 bölü 144'ten 2 çıkartacağım. Sonra bunu tekrardan kaça böleceğim? 2'ye böleceğim. O da şuradaki 2'den geliyor arkadaşlar. Eşittir.
144'ü 2 ile çarptığımızda 288. 288 ben buradan 73 çıkartırsam 1, 1, hatta şurası 5, şurası 2 gelecek. Yani eksi 288'e 73 eklediğimizde eksi 215 bölü 144, bunu ne yapacağız? 2'ye böleceğiz. O zaman eksi 215 bölü 144 2 ile çarparsam 288 olur. Doğru cevabımız arkadaşlar şıklarımızda A seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar sorumuzda ABC dörtgeninde AB'nin AD'ye dik olduğunu ve kosinüs ADC'nin sorulduğunu görüyoruz. Şimdi ben 90 derece gördüğüm için şu B ile D'yi birleştiriyorum. Şimdi ben birleştikten sonra şöyle bir şey fark ettim. 3, 4 var. 5'imiz var. Hemen kalemle yazalım onu. Şöyle 5'imiz var. 5'imiz var arkadaşlar. 12, 13'ümüz var. Demek ki burası bizim için 90 derece. Ben buraya x dersem burası benim için y olacak. Bizden istenen ifade aslında kosinüs x artı y oldu. Kosinüsün toplam formülünü açalım hemen. Cos x çarpı cos y eksi sin x çarpı sin y arkadaşlar. Şimdi cos x'i bulalım. Ne diyeceğiz? Komşu bölü hipotenüs hemen 4 bölü 5 dedik. Çarpı cos y'yi bulalım. Komşu bölü hipotenüs o da bizim için 5 bölü 13 gelecek. Eksi sin x'i bulalım. Karşı bölü hipotenüsten 3 bölü 5 gelecek. Sin y'yi bulalım arkadaşlar. Sin y bizim için karşı bölü hipotenüsten 12 bölü 13 gelecek. Buradan 20 bölü 65 eksi 36 bölü 65 çıkarttığımızda eksi 16 bölü 65 gelecek. Doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar sorumuzda ifadesinin sadeleşmiş şekli diyor bizlere. Kosinüs 2 alfayı şöyle iki farklı şekilde, üç farklı şekilde yarım açıdan yazabilirim. Ama hangisini kullanmam gerekiyor? Mesela iki tane cos kare alfa eksi birimiz var. Bunu 2 ile çarptığımızda yukarıda 4 tane cos kare alfa eksi 2 olacak. Artı da birimiz var. Bölü. Aşağıda sinüs 2 alfa 2 tane sinüs alfa çarpı kosinüs alfa var. Eksi bir de sinüs alfamız var. Eksi kosekant alfayı sonra yazacağım. Şimdi yukarıda bu ikisini topladığımızda eksi 1 gelecek. Şimdi 4 tane cos kare alfa dediğimiz ifade 2 tane cos alfanın karesidir. Eksi 1'i de arkadaşlar 1'in kare şeklinde yazdığımızda bakın 2 kare farkı oluşacak.
Paydadaki ifade ise arkadaşlar sinüs alfa parantezini alırsam 2 tane kosinüs alfa eksi 1 gelecek. Pay kısmını 2 kare fark şeklinde yazıyorum. 2 cos alfa eksi 1 çarpı 2 tane cos alfa artı 1 bölü sinüs alfa çarpı 2 tane kosinüs alfa eksi 1. Bakın sadeleştirmeden dolayı bunlar birbirini götürdü. Kalanlar 2 tane kosinüs alfa artı 1 bölü sinüs alfa. Tabi bir tane de eksi kosekant alfamız var. Eksi kosekant alfa demek eksi 1 bölü sinüs alfa demek. Şimdi burayı şöyle düzenleyeceğim. 2 tane kosinüs alfa bölü sinüs alfa artı 1 bölü sinüs alfa eksi 1 bölü sinüs alfa. Bakın bunlar birbirini götürdü. Geriye 2 çarpı kos bölü sin arkadaşlar biz kotanjant diyorduk. O zaman 2 tane kotanjant alfa cevabımız oldu. Doğru cevap D seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar sorumuzda O merkezli bir çember verilmiş. D noktasından teğet tanjant 2 alfa soruluyor. Öncelikle O ile D birleşirse arkadaşlar, yani yarıçapımızı çizerseniz şu şekilde. Bakın teğet olduğu için D noktasında burası dik olmak zorundadır. Peki bunlar yarıçap. Demek ki burası da 6 olacak. Burası da 6. OC 10 birimse demek ki burası 8. Alfa ise burası da bizim için alfadır. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir arkadaşlar. Kendisine komşu olmayan bir dış açı eşittir. Burası 2 alfa olmuş olacak. Bizlere tanjant 2 alfa soruldu. Karşı bölü komşu dememiz gerekiyor. 2 alfanın karşısı 8, komşusu arkadaşlar 6. Sadeleştirdiğimizde 4 bölü 3 doğru cevap A seçeneğidir. Sevgili arkadaşlar sorumuzda ifadenin eşitliğini denilmekte. Burada toplam ve fark formüllerini tek tek yazacağız arkadaşlar. Şimdi biraz uzun olacak ama sinüs x artı y. O zaman sinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs y çarpı kosinüs x. Eksi açtım parantezi. Sinüs x çarpı kosinüs y eksi sinüs y çarpı kosinüs x. Bölü diyorum arkadaşlar. Aşağıdaki ifade kosinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs x çarpı sinüs y artı burası kosinüs x çarpı kosinüs y eksi sinüs x çarpı sinüs y. Evet, bayağı yazdık. Şimdi eksi olduğu için sin x çarpı cos y, sin x çarpı cos y, bu eksi bu artı birbirini götürdü.
Eksi eksiden burası artı gelecek. Yukarıda sin y cos x. İkişer tane 2 çarpı sinüs y çarpı kosinüs x bölü. Aşağıya baktım arkadaşlar. Sin x sin y, sin x sin y bir artılı bir eksili gitti. 2 tane cos x çarpı cos y kaldı arkadaşlar. Hemen cos x'ler mi götürdü, 2'ler mi götürdü? Burası sin y bölü cos y kaldı. O da bizim için tanjant y'dir arkadaşlar. Doğru cevap A seçeneğidir.